Fakat Saniye o kadar güzel yaptı. Bizler ipleri çok güzel seçtik gerçekten. Seçmişiz yani. Renk konusunda efendim mütevazi olamayacağım. Çok güzel oldu. Gerçekten nefis oldu. Hatta cumartesi günü dedim ki Saniye sen bunu götürme. Bize bırak, biz bunu bir canlı yayında paylaşalım. Diloşlarımız da görsünler dedik. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bu güzel hırkamızı Gazal'ın Merlin ipleri ve aurasıyla birleştirerek yaptık. Çok başarılı oldu. Zannedersem Bursalı grubuna da sıçrayacak bu hırka. <laughs> Haftaya bence değişik renklerde göreceksiniz. Çünkü hepsi diyor ki biz şimdi başlarsak bir haftada bunu bitiririz. Bu olduysa, bu söz çıktıysa haftaya farklı renklerle bu hırkayı göreceksiniz diye düşünüyorum ben. Şimdi Neriman'a sözü bırakıyorum. Birazcık masaya bakalım. Evet Nerimancığım, sen de bugün çok şıksın.
Evet. Ay, teşekkür ederim.
Evet.
<laughs> Merhaba arkadaşlar.
Bayılıyorum onu böyle görünce, çok hoşuma gidiyor. Şimdi anlat bize neler yapılıyor.
Ay. Şimdi şöyle sıradan başlayalım. Yine bir hobo çantalarımız bizim.